Merhabalar, ismim Ayşe. E, kampımıza İzmir'den geliyoruz. E, ana sınıf öğretmeniyim. Kampımızı Instagram hesabınızdan e, gördüm aslında. E, reklamlar kısmında çıkmıştı. E, meraklandım, bir bakayım dedim. E, baktım içeriğine, sonra zaten aradım, Songül Hanım'la konuştum. Eğitimle alakalı düşünürsek eğer bu kampımızı gayet başarılı. Zaten eğitimci arkadaşlarla çalışıyorsunuz. O kadar çok aktiviteler var ki hem eğitici, öğretici, aynı zamanda eğlenmelerini de sağlıyor e, bu aktiviteler. Ben çok memnun kaldım. İki kızımla birlikte gelmiştim zaten. Onlar da çok sevdiler. Yani öğretmenlerimiz, burada çalışan arkadaşlarımız olsun, e, abla, abi, öğretmen gibilerdi. Konakladığımız tesis de zaten çok güzel, doğayla iç içesiniz. Ee, köpekler, kediler, tavuklar, her şey var. Biz çok memnun kaldık. Herkese de tavsiye ederim.